Merhaba Efe Bulut takipçileri. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Resident Evil iki Remake serimizin dördüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar en son nerede kalmıştık? Buraya gelip burada bırakmıştık. Bakalım nasıl olacak? Burayı hatırlıyoruz. Aa, burada ne olacak? Aldı Sherry'i götürdü arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar bugünkü videom yine on dakika olacak. Yanımda sadece bir tane mi var ya benim? Aşağı inebilir miyiz? Aşağı in, aşağı in, çabuk çabuk çabuk. Kle, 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 aç şu desem. Onu alabilir miyim? Şu üçlüyü de alayım. Bundan sonra beni kimse yenemez. Bu şeyin mermisiymiş. Tamam. Arkadaşlar bu videoda eğer üç like gelirse bu oyunun beşinci, beşinci bölümü de gelecek. Şimdi. Aa bak orası da var. Gel lan buraya. Ben korkmam koçum. Bitirsinler. Ama iki tane yalak birden geliyor. Licker'lar gider misiniz lütfen? Kaç tane daha var kardeş? Yolla gelsin. Burada mı anahtar vardı? Allah dur, Allah dur, ben anahtarı alamadım. Allah lan ne yapıyorsun? Ma. Ma. Aa, anahtar bulduk. Anahtar, anahtar. Ben silahım yok mu lan benim? Ben şey kullanıyorum acaba. Burada daha liquor yok değil mi? Bak.
Var mı lan? Hala da geziniyorlar. Ne göre? Tam buna göre. Şimdi burada mı? Şuraya. Allah. Ana. Kapının önündeler. Ben bunu kullanıyorum değil mi? Allah. Okay. Evet arkadaşlar, mükemmel ilerliyoruz. Oha. Bu nerede hep bana silah mı çıkıyor ya? Silah çıkmasını, şey çıkmasını falan istemiyorum ya. Bu kadar yani ya. Yeter artık ya. Ay, kapıyı açıyorlar. Kapı nerede? Aç. Aç hadi kapıyı. Aç hadi aç. Aç hadi aç. Aç hadi aç. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Gidiyoruz bas. Bakalım burada ne çıkacak. Burada Matilda'ya şey çıkıyordu biliyorsunuz. Upgrade. Silah verdi la. Silah verdi. Hey hey. Ver o silah. O silah hangi mermiyle çalışıyor? Bir saniye, ben onu bir equipleyebilir miyim? otuz sekiz. Tamam, onunla çalışıyor. Değil ya, bura şura. Hemen geçelim şuraya. Haydi bakalım. Şu andaki hmm, buraya da anahtar. Buraya da takalım. Aa, neden takamıyorum?
Ana. Yeah. Hiçbir şey. Ama ya. Neden böyle yapıyorsun oyun? Oyun böyle yapmasan mı? Böyle yapıyorsun da. Ben şu bitki için şimdi ümitsiz kalıyorum ya. Hadi bakalım. Claire'da, ay Leon'da bura yoktu. Böyle yerler yoktu yani. Allah aşkına burada da mavi şey, ay yeşil şey var burada da. Aha sev yeri. Buldum da buldum. Buldum da buldum. Yeter be artık. Yeter be artık. Git Allah aşkına git. Şu daha iyi ya. Şu daha iyi gerçekten. Ben bir daha geri dönüyorum. Geri. Geri dönüyorum. Neden geri dönüyorum? Orada ben şey bıraktım. Bak ben onu alırım. Şunu alacağım. Kendime bir tane G R B yapacağım. Bu benim hayatımı kurtarır ya. Lan almadım ya. Onu da alacağım. Dur onu da hemen almaya gidiyorum. Alabilir miyim? Bak içimde kalıyor benim ya. Arkadaşlar onları almak lazım. Eğer almazsak ben vallahi içimde kalıyor benim daha sonra. Aha bak işte şimdi içim rahatladı. Oo diye böyle birisi geliyor şimdi uzay. E peki şimdi ne yapacağız? İçeride. E peki biz elektrik parçaları buluyorduk arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bu elektrik parçaları nereye takılacak? Nasıl takılacak? Kolu nereden bulacağız? Bulmayacağız mı? Galiba yok. Kol falan yok bu oyunda. Hiçbir şey yok ki bu oyunda. Tamam. Şu anda iyi gibiyiz. Arkadaşlar on dakika olunca videoyu bitireceğim artık böyle. Bu adam, bu adamın adı ne ya? Bu adamın adı ne ya? Böyle, böyle bir kaplan resmi mi var? Aha, elektrik parçaları buraya.
Burada bir şey var. Ne bu ya? Biz çerçeve mi okuyacağız? Biz çerçeve. Oo, kalp anahtarı. Leon Kennedy ile yeşil anahtar buluyorduk. Galiba burada yeşil anahtar bulmayacağız. Burada şey anahtarını bulacağız. Kalp anahtarı var burada. Kalp anahtarını bulacağız. Sevdim bu işi. He, şuradan devam var mı? Tam buradan devam var. Arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Ben kısa kısa videolar artık çekiyorum. Böyle çok uzun bir vaktim olunca ancak böyle videolar çekebilirim. Videomuzun daha sonuna geldik. on dakika iyidir. üç like'da burada, buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Evde Kal programıyla aşağıda ne evde yazdığınızı yazabilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın diyorum. Hoşça kalın.